Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Balıkesir Gönen ilçesi Ortaoba köyümüze geldik. Ortaoba köyü Yenice sınırında olan Gönen'in son köylerinden bir tanesinde on dönümden fazla satılık bir arazimiz var. Arazimizin tam ana asfalt cephesindeyiz. E, köyden kısaca bahsetmek istiyorum. Köy meydanımız hemen şurada, camisi görünüyor. Ortaoba köyü çok küçük, sevimli köylerden bir tanesi. Bizim arazimiz, benim o bulunduğum noktada, köy meydanı karşıda. Hemen şu su sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama ana asfaltta çekim yapıyoruz bu arada. Gönen Yenice ana asfaltıdır. Gönen e, çayımız var. E, çay hemen e, zaten e, su sesi geliyor. Bizim arazimiz şurası. Tam karşıda başlıyor. Ben sınırlarını sizlerle paylaşacağım. on dönümden oluşmakta arazimiz. Arazimizin bir kısmı, özellikle yola cephe kısmı bu şekilde. Çok tatlı bir meyille başlıyor. İnanılmaz güzel e, ağaçlar var içerisinde. E, tepeye kadar sınır olan kısımda ağaçlarımız var. Yaklaşık bir buçuk iki dönümünde. Geri kalan bölümü de iki parçadan oluşup dümdüz bir alandır. Yukarı çıktığınız zaman bütün dağları, ormanı göreceksiniz. Özellikle arıcılık yapmak isteyenler, böyle Kaz Dağları'nda bir yerim olsun diyenler. Şimdi bizim bildiğimiz kadarıyla şunu da belirtmek istiyorum. Bizim arazimizin üst tarafından geçen bu yolun devamında bir dere de akıyor. Kaynak suyumuz da var. Çeşme kısmını da sizlerle paylaşacağız. Karşıda Gönen Çayı'nın sesini duyuyorsunuz. Dağların eteklerindeyiz. Mis gibi havası var. on dönümden oluşan arazimizde su çok bol bu bölgede. Zaten ağaçlardan belli. E, dilerseniz ağaçlandırma yapabilirsiniz. E, ağaçlarımız dediğim gibi şu tepe kısma kadar devam ediyor. Hemen alt kısmında, yani tepe kısmında devamında da drone'da anlayacaksınızdır mutlaka. Özellikle dümdüz alanımız da var. Ama burada ana asfalta cephemiz var. Cephe kısmını paylaşacağım. Ada parsel paylaşabilirim isteyenler için. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi arazimiz çok tatlı bir meyille, düz alanlarımız da var. Ama çok çalılık çırpılık olmuş özellikle. Ağaçlarımızın dışında da ağaçları bırakırsınız. Geri kalan çalıları da keserseniz bir kepçe çalışmasıyla mis gibi harika bir on dönüm sizlere çıkacaktır. Ada parsel paylaşacağım. Fiyatımızı paylaşacağım. E, fiyatımızı paylaştıktan sonra pazarlık etmek isteyenler mal sahibimize edebilirler. Gönen Çayı karşıda, üst tarafta deremiz var, su kaynağımız var. Köye çok yakın bir konumdayız. Gönen merkeze de otuz beş kilometre mesafedeyiz. Sınırdayız. Devamında Yenice sınırına giriyoruz. Yenice ve Çanakkale sınırı ve Kaz Dağları'nın giriş kısmındayız. Mis gibi oksijeni var. Çok güzel bir havası var.
E, alana, satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Arazimizin hemen üst kısmımıza geldik. Arazimize nereden baksanız yürüme mesafesindeyiz ve hemen bir kaynak suyu bulduk. Çeşmemizi de sizlerle paylaşmak istedik. Hatta burası yaz kış akan bir kaynak suyudur değerli takipçilerim. Bu bölgede, Ortaoba bölgesinde su bol. Yazın ortasındayız ama kaynak suyumuz tatlı su, harika bir suyu var ve dinlenme yeri yapmışlar. Arazimiz hemen bir parsel sonra zaten, onu da belirtmek istiyorum. Karşıda da e, piknik alanı yapmışlar daha öncesi için. Şöyle gösterelim. Hatta e, tuvaletlerimiz bile var. Yenice Gönen ana asfaltının dibindeyiz. E, bu kısmı da sizlerle paylaşmak istedim. Su problemi hiç yok. Bir yandan deremiz geliyor, bir yandan alt kısımda da Gönen çayımız var. İkisi birleşiyor alt tarafta. Burada da kaynak suyumuz, çeşmemiz vardır. Ee, görüşmek dileğiyle. on dönümden oluşan arazimin hemen karşı tarafına geçtim sevgili takipçilerimiz. Bizler e, Gönen Çayı'na geldik. E, arazimizden hemen bir yolu geçiyorsunuz. Yolun e, karşı kısmında Gönen Çayımız var. Görüyorsunuz mis gibi doğasıyla, e, havasıyla, oksijeni bol, su sesinin olduğu bir yerdeyiz. Araziyi aldığınız zaman buraya gelip piknik de yapabilirsiniz. Çok keyifli bir yerdeyiz. Özellikle bu kısmı da sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle e, K O A hastaları, astım hastaları, böyle bir yer arayanlar, Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere.